Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Can. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Emre Can. Hepinize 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 merhaba arkadaşlar, ben Emre Can. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Bu girişi tam elli beş defa dinlediniz. Bu girişi tam elli beş defa gördünüz. Ve hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emre Can. iki bin yirmi arkadaşlar bitiyor artık. Artık bitsin. Üzülerek söylüyorum ama artık bitsin. Çünkü yani illet bir yıldı. Bizi vallahi çileden çıkaran bir yıldı. iki bin yirmi bire gireceğiz ve ben de iki bin yirmiye özel de demek istemiyorum ama iki bin yirmiye bir video bırakacağım arkadaşlar. Özel bir enler yaptım. Enler. iki bin yirminin bu kanalın enlerini yaptım arkadaşlar. Birazdan o videoya gideceksiniz. O videoya e, gittikten sonra ben e, tekrardan geleceğim. Şimdi o iki bin yirminin enlerine bir gidelim. Sonra tekrardan karşınızdayım. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Enlerimizi izlediniz, gördünüz. Ee, en iyi yorumlarımız, en komik yorumlarınız, her şeyini, her şeyini koydum. Merak ettiğiniz her şeyi koydum. Şimdi benim de ufacık bir iki bin yirmiye veda konuşması yapmam lazım. Arkadaşlar e, iki bin yirmi aslında kötü bir yıldı ama bizim için iyi bir yıldı diyebilirim. Çünkü iki bin yirmide kanalımı açtım. E, ve iki bin yirminin son ayındayız. otuz bir Aralık saat on bir sanırım. Bir saat kaldı yeni yıla girmemize, iki bin yirmi bire girmemize. Ve e, bazı insanlar için kötü bir yıldı. Benim için de kötü bir yıldı aslında ama tabii ki de kanal açtım. Bu benim için ufak da olsa güzel bir e, yandı iki bin yirminin. E, kanal açtım, sizlerle tanışma fırsatım oldu, video çekme fırsatım oldu ve e, güzel kitleye ulaşma fırsatım oldu. Tabii ki de beni sevmeyen e, kitle de var, seven kitle de var. Seven kitleye buradan çok teşekkür ediyorum. İyi ki varlar. E, hepsine tekrardan teşekkür ediyorum. E, güzel yorumlarınızı falan hiç eksik etmeyin. E, aynı şekilde devam etmeye çalışın. Devam edin daha doğrusu. <laughs> Ee, ama kötü e, izleyicilerim de olsa, iyi izleyicilerim de olsa hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani beni izleyen, izlemeyen, sevmeyen, seven herkesin iki bin yirmi bir yılının huzurlu, sağlıklı ve güzel geçmesini diliyorum. Aynı şekilde kendim için de diliyorum. Çünkü hatta hatta belki iki bin yirmi bir yılında bu kanal daha da büyüyecek. Daha da gelişecek, daha da çok izlenecek. iki bin yirmi bir yılında inşallah bizim yılımız olur. İnşallah bizim yılımız olur. Diyeceklerim bu kadar. Tekrardan söylüyorum. Sizlerin ve benim ve ailemin ve tanıdıklarımın iki bin yirmi bir yılı sağlıklı, huzurlu ve mutlu geçmesini diliyorum. Ve arkadaşlar, videonun sonuna öyle bir video bırakacağım ki o videonun sonuna on saniyelik bir video, benim arkadaşım Muhammed Alay. Evet, adı ve soyadı. Onunla alakalı bir video bırakacağım. on beş saniye sanırım, on saniye on beş saniye. Onu bir izleyin ve o videoyu izlerken iki bin yirmi bir yılınız, iki bin yirmi bir yılınız o çılgınlıkla geçsin. O çılgınlıkla geçsin. Şimdi o videoya gidiyoruz. O videoya gitmeden önce ben de hemen kapanış yapayım arkadaşlar. Bu videoya güzel bir like atlamış yapmayı unutmayın. Abone değilseniz de aşağıdaki tuşa basarak abone olabilirsiniz. O videoya gidin. O videoya gidin ve iki bin yirmi bir yılınızın o çılgınlıkla geçmesini istiyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın ve bu arada bu tabloya takılmayın. Benim dört, üçüncü sınıfta hocam bana yaptı. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay. dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. iki bin yirmi bir. iki bin yirmi bir.